Var mı böyle ağrı? Ağrı olmaması lazım. Hafif bir ağrı var. Sıkmazsanız bakayım. Şu anda yok. Güzel. Bırakın, gevşek bırakın. Şöyle bakın Zahide. Güzel.
Hmm.
Sen de öyle. Bakayım şu anda ağrı rahat, rahat. Bakın böyle bu tarafa doğru gidebiliyor. Öyleyse şöyle bir de aldım. Bakın.
Oo.
Küçük bir şey. Bakın bu hareketi yapmadım. Küçük bu el hızıyla bir dakika durun şimdi. Acıdı demeyin sakın bana. Bakayım bir. Rahat durun. Bir bakalım şimdi.
Yüzünü göremiyorum. Kıyamam.
Şöyle bakayım bir. Bakayım bir. Ne alemde döndürün kafanızı.
Vallahi dönüyor şimdi.
Şimdi biraz daha dur. Biraz daha bakacağım şimdi. Bak bakalım nasıl alıyoruz. Şunu bir açtım bir. Bir de şurada var galiba. Bir tane de burada var. Evet, bir segment de burada var. Şunu da açmam lazım.
Aslında hocamın işini ben çok zorlaştırıyorum biliyorum ama size gösterebilmek için.
Yok yok, olsun varsın. Olsun. Burada takılan bir açık acımıyor değil mi şurası? O kadar çok. Artık o kadar acımıyor. Şunu da açacağım ama kasmayın kendinizi. Gevşek bırakın. Gevşek. Kası kasarken rahat.
Lütfen bu gösterdiklerimizi siz denemeye kalkmayın.
Sakın. Aman denemeyin. Ama denemeyin.
Yani bir profesör yapıyor şu anda bunları.
Ben
Sadece doktora gittiğiniz zaman neler yapabileceğini size gösteriyoruz.
bunun eğitimini yani bu hard diye döndürülürse olmaz. Kırıverirsiniz. Boyunda damar var.
Tabii.
Onu yapıverirsiniz. Boynu zaten fazla döndürmüyor. Bu, bu yani bunun eğitimi için herhalde aynen, aynen, aynen harika.
Yıllarını harcıyor doktorlar.
Tamam tamam. Hoppa baktım. Hiç falan fazla değil. Peki. Biraz daha. Şimdi biraz daha geliyor. Biraz daha. Bakayım şimdi. Şu biraz daha toparlandı. Peki.
E bak az önce hiç dönmüyordu.
Aç gözünü. Ne yapıyor? Dur artistlik yapma. Ben, ben ikimiz de artist değiliz. Bak hemen doğru düz muayeneye bakayım şuna. Evet. Bir de şuralarda da var ağrı.
Evet.
Şu muayene masası var mı burada?
Gözümden yaş getiriyor diyor. İsterseniz getirtirebilirim ama.
Muayene masası varsa onda şimdi ha şurada, ha şunun üzerinde var.
Ha var da burada doldurmuşuz tabii.
Bir de şurada bir numara yaptırıvereyim mi numara bunun üzerinde? Bakayım bu oldu bu kadar şık. İyi. Bu oldu. Şurada bir şey yapabilirim. Dönüş yapayım. Çıkış yapayım. Peki. Peki. Burayı da açmak lazım. Bazen orada eklemler var. Takılı veriyor. Onları takılınca kaslar kasılıyor, kasılınca boynu düzleşti, düzleşti diyorsunuz. Orayı açılabilirse özel, bu boynu hortla yaparsanız o zaman kafa dönüveriyor. Disk misk de kendini rahatlatır. Onun için e, onu biraz daha çözmek lazım çıkışta.
Ay Allah'ım siz öyle yaptıkça böyle bir boynumu şöyle yapasım var.
Yapasın ben sen de yapayım, benim kadar ama
Allah'ım. Benim bu koldan sonra tabii öyle şeyler oldu.
kafa biraz daha rahat dönmüyor mu şimdi?
Evet.
Bak hepimiz aynı şeyi yapıyoruz burada.
Kas spazmı biraz daha aldı. Yani birçok bir o sakroiliak hamileleri, sakroiliakları da öyledir. Onu açıverince lastik top gibi olurlar ama oysa eğer tabii anlamak lazım. Tamam güzel.
Şimdi böyle yapınca ne kadar gerildiğini fark ediyoruz bak hepimiz.
Güzel, bu iyi. Sonra bir ara şurayı da attırırım ben. Yapayım.
Nasıl oldunuz şimdi?
<laughs> Gayet iyi.
Ha?
Teşekkür ederim. İyi. Dö-
Çevirebiliyor musunuz
Numaracıdan numaradan
dönüyorum.
şimdi?
söyleme, kibarlığından söyleme, olmaz o.
Yok hayır, döndürüyorum.
Bayağı bir ses çıkarttınız az önce.
Evet.
Ah uhtu falan dedik. Allah yaşıyor mu?
Ses buradan geldi, sen duymadın.
Duydum, mikrofonu tuttum. Hocam ilk bunu böyle yayında yaptı. Aklıma tak diye bir takırt diye bir ses geldi. Eyvah dedim, görüyor musun? Kadın kaldı burada. Koskoca profesör. Kadın sonra genç kız gibi seke seke gitti stüdyodan.
Şey, siz yapmayın.
Şimdi sen de öyle olacaksın inşallah. İnşallah. Oldum bile.
Bazıları kafayı böyle böyle yapar dururlar.
Onları da sevmiyor. Tabii yapınca tamam bir şey olmaz ama hani bazıları böyle sinir sahibidir.
Nasıl yapınca hocam ben kaçırdım?
Kafayı ettirir dururlar. Esas sırada takılan yeri açamazlar.
Ha, şöyle yaptırıyorlar değil mi?
Alttaki yerleri açarlar. Bir süre sonra uzar. Bu sefer de alışkanlık yapar. Onun için yani evet çok zararlı değil. Uuu falan diyemem ama yani e, o işte manuel tıp yapan yerler artık öğreniyor. Çok yaygınlaşıyor. Burayı da açacağım sonra şeyden sonra. Şu burada yaparsam o zaman buranın açılır.
Tamam.
Ben şey, yayından sonra açıverim orayı.
Yayından sonra. Çok teşekkür ediyorum. Bir tane elinde problem vardı.
Şurayı da açıvereyim. Şurada sert.
Gel ablacığım.
Onu açayım.
Hatta Füsun ablamın da var ellerinde öyle bir şey. Ay ne güzel bak size çiçek yapmış hocam.
Allah!
Füsun Fırat. Ne güzel de çiçek yapmış domatesle.
<laughs> Dom- sağlıklı domatesler.
Şimdi hocam olunca tabii böyle ne olur kusuruma bakmayın, bazen hızlı hızlı gidiyor gibi oluyoruz ama o kadar çok konu var ki. Hani hepsinde ay çok güzel çiçeğiniz. Teşekkür ediyorum Füsun ablacığım, harika.
Aa, Allah gül gül gül.
Şimdi sen gel ablacığım, bir de telefonumuza bir merhaba diyelim. Hoş geldiniz, merhabalar, günaydın.
Merhabalar, günaydın canım benim.
Günaydın.
Zahideciğim nasıl, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum efendim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. Cihan hocamı gördüm senin sayende. Bütün ağrılarım var. Ondan sonra hemen çabuk sormam gerekli diye şey yaptım.
Hadi hemen sorun o zaman Mine Hanımcığım.
Onun için hemen soruma geçeyim ben. Ondan sonra altmış yaşındayım. Bütün her tarafım romatizma kapladı.
Ay benden küçüksünüz. İhtiyar gibi çıkıyor sesiniz, dinç olun.
Kemiklerim de çıkıyor. Biraz bir de kendi başımayım.
Bak Mine Hanım diyor ki Cihan Hocam benden küçüksünüz diyor.
Karıştırın.
Daha bir şey olmaz diyor.
Evet. Ama onu çok seviyorum biliyor musun?
Biz de çok seviyoruz, biz de, o bambaşkadır.
Evet.
Bir anlatıverin mi?
Babam çok
Romatizmanız varmış, ağrılarınız çokmuş. Ne zamandan beri böylesiniz? Kilo var mı?
Kilom biraz zayıfladım. Fazla kilom yok da.
İyi.
İşte kendim çok kötüyüm.
Neresi ağrıyor? Neresi en çok?
Hah, bacakta sağ tarafım daha çok uyuşma var. Ondan sonra beynim damarlarımda da biraz tıkanma da varmış.
Nereye kadar iniyor uyuşma?
O da eder mi ki hocam?
Peki e, tıkanma damarlarda tıkanma varsa o kolay, onu şantmant yapıyorlar. Hallediveriyorlar onu. Gittiniz mi damar cerrahına?
Ama romatizmam kemiklerim dışına çıkıyor hocam. O kadar çok eğrildi ki ellerim. Ondan sonra o kadar fena bayağı ayaklarım falan sürtüyor. Yürüyecek zor durumdayım.
Oo.
Yani kendim de o kadar hareketliyim, her işimi yapan biriyim ama demek ki hayatta olacak böyle bunlar da ama birazcık zor, çok zorlanıyorum.
Geceleyin mi artıyor ağrılar? Aman.
Sonum ne olacak diye korkuyorum.
Romatizma dert etmeyin o kadar. Bir kere yaşınız küçük genç. İki, romatizmanın çaresi artık büyük ölçüde bulundu.
Evet.
Hemen vay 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 olmayacak olmayacak hayat deyip durmayın.
Öyle bir şey diyeyim, ağrılarım dinleyen biri değilim hocam, biliyor musun?
E, çok güzel.
Hiç ağrılarım dinlemiyor, o yok diyorum ama sonum ne olacak diye korkuyorum.
Bir kere romatizmada tedaviler
Böyle ellerim falan tutmaz oldu. Her işimi eden kendimim yani.
Bak eli konuşacağız şimdi eli.
çok çok güzel tedaviler var. Artık eskiden romatizma oy derdik, üzülürdük. Şimdi öyle muhteşem o biyolojik ajanlar bilmem neler var ki o o gidin gidin üniversite kliniklerine.
Evet ama işte ben ulaşamıyorum hocam, biliyor musun? Bana siz nasıl yardım ederseniz edin.
Gidin üniversite kliniklerinde, devlet hastaneleri eğitimi veren devlet hastanelerinde pek güzel.
Gidiyorum ama bu alamıyorum bir sonuç hocam. Daha ondan sonra böyle sizler gibi biriyle ondan sonra herhalde biraz fazla ileri gitti benimki de. Siz bana yardım nasıl edersiniz hocam?
Siz şimdi ben deyiverim.
Ne tavsiye edersiniz?
Gidin İstanbul Üniversitesi Çapa bize fizik tedavi ederim ama bu sefer üçüncü kolordu gelir kapının önüne yığıldığı gibi olursanız nasıl başa çıksın bizimkiler?
Ankara'da.
Ankara'da mısınız?
Onlar da haklı Ankara'da.
Ankara'da. Aa,
Ankara'dayım hocam ama işte.
Dur bak bak kim var?
Ankara'da, Ankara'da romatoloji fizik tedavi İbn Sina Hastanesi varsınlar.
Evet.
Kime gitsin?
Ankara'da Profesör Peyman Yalçın'a gidin. Ankara İbn Sina'da Profesör Peyman Yalçın ya da e, Profesör Tansu Arasıl.
Yaz hemen annem bak.
O İbn Sina
Tansu arası.
Gönderdi beni deyin ama hepiniz demeyin sakın.
hepsi bana kızacaklar, küsecekler bana.
Diyeyim ben, Cihan hocam
Dur.
Ya da Peyman
gönderdi diyeyim hocam
Hah
Yalçın.
ben.
tamam.
Gidin gidin benim hürmetlerimi söyleyin ama yüz kişi sizi duyan bin beş yüz kişi giderse şaşırtırsınız onları.
Sakın ha, bıktırmayın sakın doktorları, dur. Teşekkür ediyorum, öpüyorum sizi Serpil Hanım.
Var çaresi.
Tamam, Serpil Hanım'a da bir günaydın diyelim.
Selin. Ben de sana ararım onu.
Kaldı ellerin. Siz ellerine bir bakın da ben bir karşılayayım Serpil Hanım'ı.
Bakayım.
Heh. Serpil Hanımcığım günaydın.
Günaydın Zahide Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Tetik takıyor ya burası.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Şurası.
Nedir derdiniz?
Ee,
Hocam duyuyor sizi bir taraftan. Siz bakarken Serpil Hanım da duyun.
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum.
Heh.
e, benim e, kızım var on yedi yaşında, üniversite sınavlarına hazırlanıyor.
Merhaba. Allah başlasın. Aha.
E, ve daha çok sol elini kullanıyor.
Hı hı.
E, son zamanlarda orta parmağında ve baş parmağında kilitlenme ve elektriklenme olmaya başladı. E, M R'larını çektirdim, E M G'sini çektirdim ve karpal tünel sendromu e, teşhisi kondu.
Hı hı.
E, doktorumuz B vitaminine te-, takviye yapmaya başladı. Sinirlerini yenileyeceğini söyledi. Fakat bu sefer de sağ elinde başladı. Bunun için herhangi bir hareket yapmamız gerekiyor mu? Ne yapmalıyız onu öğrenecektim hocamdan.
Anladım. Pek de güzel.
Çok geçmiş olsun.
Teşhis, hastalar teşhislerinden beraber geliyorlar.
E işte bak söylemiş ama doktora gitmiş daha on yedi yaşında genç kız.
Pek güzel. <laughs> Doktor da genç, tamam. Biraz şişmanlayınca, biraz çok bilgisayar mouse başında çok fazla oynayınca, biraz fazla tuzlu yiyince, bazen de işte kötü, eli kötü pozisyonda çok tutulursa çok yerde sebebi olmadan böyle bir saat kayışı gibi bir bant vardır, altından da sinir geçer. Orasının altına sıkışıverir. İlk çaresi bir el bilek ateliyle vücut kendi kendine iyileştirsin diye beklemek.
Hı.
Bir üç hafta kadar el bilek ateli böyle durursa kendi kendine geçer o. O eğer olmazsa o zaman oradan iğneler yapılabilir.
Ha.
Öyle ameliyat ameliyat olması için ooo ameliyat, sık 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 ameliyatı da basit bir ameliyatı var ama önce bunları bir yaptırsan el bilek ateli taktı mı?
Her iki elinde de bilek ateli var.
Tamam.
Sağ ve sol elinde.
Üç hafta onu düzenli olarak takacak bir.
Evet.
Biraz tuzu azaltsın.
Evet.
Olmadı oraya bir enjeksiyon yapılır şey. E M G'de sinir tutulumu var mı? Sinir duyu tutulumu mu?
Evet, evet var.
Hareketle ilgili kasların tutulumu mu?
Ee, duyu tutulumu.
Si, duyu, duyu tutulumuysa boş ver.
Yani hareketin gitmediğini söylediler.
Tamam tamam. Duyu tutulumu varsa genellikle oraya bir yapılacak bir iğnelerden, fizik tedaviden istifade edersiniz.
Hı.
Anladım.
Hemen panik yapmayın.
Ee, ben, e, ben panik yapmıyorum.
Eğer
Doktorlarımıza da çok güveniyorum ama şimdi üniversiteye hazırlandığı için yoğun bir şekilde test çözmesi gerekiyor ve çözemiyor.
El nasıl hareket edecek?
Tek derdimiz o şu anda.
e hemen o zaman bir iğne yaptırıverin oraya. Yapsınlar.
İğne yaptırayım.
Ya yaptırsalar fizik tedaviciler yapar onu.
Geçici.
Geçici değil, kalıcı da olur.
Tamam.
Biraz da tuzsuz yesin.
Kalıcı da mı olur? Ha.
Oturduğu yerde ders çalışıyorum diye gıt gıt diye siz onu besliyorsanız oturduğu yerde şişiyordur. O da zarar verir.
Bak tuz şişiriyor vücudu bu sefer. Çok teşekkür ediyorum.
Onda olur.
Geçmiş olsun.
Hamilelikte falan da onda olur.
Aman sınav var, hafta sonu açık öğretim sınavları varmış. Allah herkese yardım etsin.
Olunca, olunca geçer. Olunca geçer.
Olunca geçiyor da işte olana kadar.
Olunca geçer. Bit, bittikten sonra geçiverir.
Şimdi hanımefendinin bir şikayetini önce bir söyleyin siz.
Ama şey, şimdi burada, burada parmağı birçok insanda olur.
Ha.
Elini ne yapıyorsun? Kapatıyorsunuz. Sonra açamıyorsunuz. Takılıyor takılıyor. Ay, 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 diye pıt diye açıyor.
Tık tık yapıyor, çalışıyorum.
Bu aynı tetik gibi.
Tık tık tık, bak böyle.
Biz buna tetik parmak deriz.
Bak.
Hop hop tık tık diye açılıyor.
Baya tık tık ses geliyor.
Ses geliyor, evet.
Tık diye geliyor. Tetik parmak. Burada bu elin, elin kasları buradadır.
Ağrıyor, evet.
Daha ön koldadır. Yoksa burada olsa şişmez. Oradan buradan böyle ince bir bant geçer. Böyle saat kayışı gibi kayışlar vardı buralarda buralarda. Şunun altını sizinkini ben gördüm. Şurada hemen açınca şunun altı bir yerde sıkışıyor.
Evet. Evet.
Orası böyle lif atıyor bant, takılıveriyor kanala girerken.
Bazen ağrı yapıyor, bazen ağrımıyor. Çok.
Şimdi şu, şu, şunu yapmaya devam edin. Bunu yapıp gir.
Bak nasıl yapın bakayım, ben de bir göreyim.
Böyle yapın elinizi böyle arada böyle tutup avucunuzu böyle hop gerdirin.
Ha. Bak birleştir birleş.
Şimdi açın açın. Evet şimdi açın şöyle bir güzel.
Ha.
Hah, bunu açtırın böyle oh gerdirin. Açın kapatın, bunları yapın bir. Eğer çok direnirse
Şunu bir gösterir misiniz bize, hep beraber bir yapalım bak şöyle.
işte hep beraber şöyle birleştirin uçlarınızı şöyle uçlarını. Şimdi açın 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 öyle kastırın. Sonra tekrar böyle yapın.
Ha.
Açın kapatın. Bu, bu, bu tür şeylerde el içinde.